Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve limon kuşumla beraber arkadaşlar akşama kadar bu gördüğünüz alanın içinde duracağız arkadaşlar. beş kere tuvalet hakkım var arkadaşlar. Normalde yirmi dört saat yapacaktım ama e, benim için biraz fazla olur diye akşama kadar yapacağım. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar sıkılmayayım diye şöyle iki tane oyuncak getirdim. Arkadaşlar ben bu ayıcığımla daha rahat uyuyorum. Böyle e, uyku arkadaşım bu benim. Bununla da saçını oynuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir tane rujumuz var. Dudağımızı yumuşatacak kremimiz var, aynamız var ve tarağımız var arkadaşlar. Böyle mesela akşam oldu, saçım bozuldu, hemen şöyle düzelteyim diye. Bakım önemli. Şöyle koyayım. Arkadaşlar burada bir tane popitimiz, bir tane de zıp zıpımız var. Ve arkadaşlar boş vaktimde de burada soru çözmek için arkadaşlar soru kitabım var. O zaman başlayalım. Ben biraz saçını oynayacağım arkadaşlar. Şimdi yapmıştım ama biraz oynayacağım. Çözemiyorum. Vardı arkadaşlar. Annem de arkada böyle duruyor falan ama o da oradan keyif yapıyor. Kahve keyfi. Ben içemem çünkü ben alacağımı aldım. Arkadaşlar herhangi bir yemek almadım ama şurada su aldım. Saçını tara... Anne sence saçını tarasam güzel olur mu? Annem olmaz dedi.
Kopmaz mı?
Bence de kopar ya. Saçımda kaldı. Ben şu şekilde saçını şey yapacağım. O zaman arkadaşlar ben biraz vakit geçirip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi velimi yaptım. Nasıl olmuş? Daha fazla yaklaşamıyorum. Ah. Anne yorumun on üzerinden kaç?
On üzerinden on. Aynı sana benzemiş, saçları çok güzel.
Evet, benim gibi, gibi düz ama arkadaşlar bu benim eski saçıma benziyor. Ama benim saçım böyle yamuk yumuk değildi. Ben biraz bunu kesmiş olabilirim. <laughs> Arkadaşlar annemin orada gözler oynuyor. <laughs> Kuşum ne yapıyorsun? Limon ne? Ha.
Limon. Şşt, limon. Oğlum. Isır oğlum. Aa, bir dakika. Saymıyoruz bunu, dışarı çıktı. Limon. Arkadaşlar limon normalde bunu çok seviyor ama kameralara küstü.
Ya çok güzel oynuyor.
<laughs> Tamam tamam yapmıyorum. Gel. <laughs> Çok tatlısın. Ben biraz da dudağımı şunu süreceğim. De. Buraya kaçırmış kuşum benim. Kuşum sağ olsun buraya kaçırmış. Arkadaşlar benim dudaklarım kötü oldu. Ben böyle habire yalıyordum. Sonra en sonunda kötü oldu ama şu an düzeldi bayağı.
Limon sana bakıyor, ona da sür.
Bak. Onun derdi ayna. Aa, elimi niye ısırıyorsun? Ah! Ah. O zaman arkadaşlar ben limonla biraz uğraşıp geliyorum. Aa! Neredesin? Gel buraya. Ya elim. <laughs> Limon sen ne yapıyorsun? Şunun için ablayı satıyor. Yok sana. Al işte. Sakladım. Yok sana. Cezalısın. <laughs> Arkadaşlar daha deminki sırasını görmeliydiniz. Git Limon, sen var ya hiç gelme.
<laughs>
Bir de arkadaşlar daha yeni ortamına bir şuraya bir şuraya bir de şuraya kaka yapmış. <laughs> Allah Allah.
Kendi yaptığını da söyle.
<laughs> Ben de ondan <laughs> ben de arkadaşlar ondan aldım onu sürdüm. <laughs> Süperim var ya.
İğrenç.
<laughs> Kaç limonum, kaç kaç kaç. Limon. Gel. Öpücük öpücük öpücük. Ya limon çok tatlısın. Çocuk seni yerim. Ah. Limon çok şekersin. Bak seni yerim limon. Güzel kuşum. Seni çok seviyorum. Biliyor musun? Bak bak bak. Ya sen nasıl şekersin, seni yerim bak. Aa, ısırma limon. Isırma cız cız cız.
<laughs> Limon zıp zıp. Zıp zıp. Zıp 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 zıp. Zıp. <laughs> Limon bak bu popit. Tanıştırayım. Dur şimdi patlatacağım sana. İzliyor ya. Bam bam bam. <laughs> Şeker seni. Seni bir tutayım var ya, çok öpeceğim limon. Seni çok öpeceğim. Ya. Su önemli. Ah, ciğerim yanmış. Aa, ucunu kopartıyor. <laughs> Limon sen şaka mısın? Limon. Arkadaşlar şu anda saat dört buçuk. Beşe gelince çıkacağım arkadaşlar. Yani çok az vaktimiz kaldı. Biraz daha vakit geçirelim. Ondan sonra çıkıyoruz ve görevimizi tamamlıyoruz. Yes. <laughs> Duyuyorum.
Ne yapıyorsun? Çözüyormuş gibi mi?
<laughs> Herhalde bilmiyorum. Hani güzel çizgi filmlerde şöyle yaparken suratlarını dışarıda uyuyakalırlar falan ya. <laughs> Çok çalışkan bir öğrenci. <laughs> Sarışınlar çok. <laughs> Deli ben.
Esmer'in adı. Ay, anne çekme dur. Son, iki, üç.
Sarışınlar çat. Sarışınlar çat. Sarışınlar çat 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 çat. Esmer'in adı oya, benzer güneşe oya. Bir küser bir naz eder, öptürmez doya doya.
Evet arkadaşlar, şu an saat beşe geldi ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Size çok severiz. Hoşçakalın arkadaşlar.